Hepinize sevgiler arkadaşlar. Eylül ayında yay ve yükselen yay burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Ee, Eylül ayına giriş yapar yapmaz arkadaşlar iki Eylül tarihinde Balık burcunda dolunay gerçekleşecek. Ee, normal şartlar altında astrolojide hani bir dolunay olması e, yeni başlangıçlar yapabilmemiz için sıkıntılı, sorunlu, kaotik, e, eskimiş, köhnemiş bir takım meseleler varsa, ayağımıza dolanan, e, ayağımıza e, pranga olmuş bir takım konular varsa e, bunların görünür hale gelmesini sağlar. Bunları çözüp yeni başlangıçlar yapmak üzere ilerlememiz gerekir arkadaşlar. E, balık e, konsepti içerisinde yer alması bu dolunayın aslına bakarsanız biraz daha manevi huzuru arayacağımız, biraz daha içsel huzurun ön planda olacağı, e, manevi anlamda e, o bize ağırlık yapmış şeylerden kurtulma ihtiyacımızın e, ortaya çıkabileceği, e, diğer taraftan fedakar ve özverili e, yaklaşımlarımızın karşılığını alabildik mi, alamadık mı, biraz bunların vicdan muhasebesini yapabileceğimiz bir dönemi aslında yansıtıyor. E, Eylül ortalarına kadar sürecek arkadaşlar bu dolunay etkisi. E, Balık burcu sizler adına ev, aile, yerleşim, taşınma ve yer değiştirme konularını ifade eden alan arkadaşlar. Dolayısıyla bu alanda bir dolunay gerçekleşiyor olması evinizi, yaşadığınız yeri, yaşadığınız ortamı belki değiştirmek, taşınmak, e, yer değiştirmek, başka bir şehre gitmek, e, başka bir e, muhite e, yerleşmek veya yaşamış olduğunuz evde bir takım değişiklikler. Belki evlenmekle ilgili bir konu, belki de evleniyorsunuz şu anda, yaşadığınız ortamı değiştiriyorsunuz gibi de düşünebilirsiniz. Veya daha basite indirgeyelim, evinizde bir takım sıkıntı ve sorunlar, yani tadilatsal anlamda söylüyorum. Belki biraz bunlara eğilim gösterebileceğiniz bir süreci ifade ediyor. Dolunay olduğu için Güneş ve Ay karşıt pozisyonda yer alacaklar. Bu evdeki, evinizdeki değişim biraz da kariyer konularıyla bağlantılı olabilir arkadaşlar. Bu süre zarfında işinizle ilgili bir değişim söz konusu olabilir. Bundan dolayı taşınmak durumunda kalabilirsiniz. Veya belki hani artık yaşamış olduğunuz şehirden bıktınız, bilmiyorum. Hani başka bir şehre taşınacaksınız. E, oradan bir teklif aldınız mesela. Dolayısıyla evi değiştireceksiniz falan gibi varyasyonlar buralarda ortaya çıkabilir. Dolunay zamanında Güneş ve Ay'ın Uranüs'le pozitif etkileşim var arkadaşlar. Uranüs astrolojide ani, beklenmeyen, sıra dışı sürprizleri ifade eden bir gezegen. Aradaki etki pozitif yönde olduğu için güzel sürprizleri bekleyebiliriz bu dolunay zamanında. E, ve Uranüs'ün yapısı içerisinde yine dolunay konseptine yakın olan böyle köhnemiş, eskimiş, demode yaklaşımları geride bırakıp hayatımızı daha modernize edebileceğimiz, e, bu değişimleri uygulayabileceğimiz şeyleri verir aslına bakarsanız ve bunu da hızlı bir şekilde ortaya çıkartır. Ee, Uranüs Boğa burcunda içinde bulunduğumuz süreçte Boğa burcu sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alan arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu dolunay zamanında ortaya çıkabilecek değişiklik, belki ev ve taşınmayla alakalı gündemler, dediğim gibi kariyer bağlantılı, işle alakalı konular kaynaklı olarak gündeme gelebilir, ortaya çıkabilir. Burada e, özellikle şunu da söyleyebiliriz.
Dolunay zamanında Venüs'ün ve Mars'ın Satürn'e stresli etkileşimleri e, yer alıyor arkadaşlar. E, burada özellikle aslına bakarsanız yani Satürn ve Venüs zaten sizin finansal kazanç alanlarınızda. E, buralarda parasal konuları biraz daha e, dikkate alabilmek, biraz daha eğlence, tatille alakalı belki planlarınızı daha iyi kurgulayabilmek, evdeki hesabın çarşıya uymaması veya yatırım veya hani borsa konularıyla alakalı bir takım risk içeren unsurlarla ilgileniyorsanız eğer, buralarda paranın biraz kontrolsüzce elden çıkması yönünde riskler de var. Biraz hani finansal anlamda riske girmeden daha sağlam ve garantili ilerlemenizde bence fayda olacaktır. beş Eylül tarihinde Merkür Terazi burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. yirmi iki Eylül'de de Güneş Terazi burcuna geçiş yapacak. Ee, normal şartlarda e, Merkür tabii ki iki üç haftalık süreçte e, kalıyor bir burçta. beş Eylül'deki seyahatini yirmi yedi Eylül'e kadar devam ettirecek arkadaşlar Terazi burcunda. Güneş ise yirmi iki Eylül'de giriyor. O da bir ay kalacak. Şimdi normalde Terazi burcu arkadaşlar zaten e, aşk, ikili ilişkiler, ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen bir burç. E, daha e, objektif bakış açıları, daha adaletli, hakkaniyetli yaklaşımlar, empati kurabilme, karşımızın bakış açılarından konuları değerlendirebilme yönünde bize destek sağlayan bir burç. E, hem Merkür'ün hem Güneş'in Terazi burcuna geçiyor olmasıyla birlikte biz de mizaç olarak biraz daha böyle hani orta noktayı bulmak, biraz daha diplomatik hareket etmek, biraz daha nabza göre şerbet dökmek yönünde hareket edebiliriz. Şimdi Terazi burcu sizin adınıza sosyal çevre, arkadaşlıklar ve finansal anlamda ortaklıkları simgeleyen alanınız arkadaşlar. Daha doğrusu kariyerden elde ettiğiniz kazançları simgeleyen e, alan. Dolayısıyla hem Merkür hem Güneş'in bu alanda yer alacak olması aslında yeni e, arkadaş gruplarına dahil olmak, sosyal toplumsal kurum ve derneklere üyelikler varsa eğer öyle şeylere ilginiz e, veya işte hani iş yerinde kariyerle ilgili yeni değişimler sonrasında kariyer kazançları finansal anlamda sizin adınıza daha büyük fayda getirebilecek iş imkanları, bununla ilgili fırsatların gündeme gelebilmesi. Terazi e, yapısı içerisinde moda, sanat, tasarım, estetik, güzellik konuları var. Belki hobi olarak böyle bir şeylere ilgi duyuyorsunuz. Bunları hayata geçirmek, bunlarla alakalı çalışmak, bunların üzerine eğilmek konusunda e, güzel fırsatlar e, ortaya çıkacaktır. E, organizasyon ve davetlerin vazgeçilmez kişisi olacaksınız. Özellikle yirmi iki Eylül'den sonra Güneş de bu alana geçiyor olduğu için parlayacağınız kısım işte o sosyal çevre, arkadaşlık ortamları size daha mutluluk ve huzur veren konu ve gündemleri içeren alan olacak aslında. altı Eylül tarihine geldiğim zaman Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. E, ve Ekim, e, Ekim ayı ortalarına kadar da bu alanda kalacak. Bu sizin adınıza çok güzel bir gelişme. Çünkü Aslan Burcu ateş elementi, Yay burcu ateş elementi, arada direkt birebir destekleyici bir etki var. Şimdi Venüs zaten aşkı simgeleyen bir gezegen. Aslan Burcu da aşkı ifade eden burç. İkisinin e, birleşim halinde ilerliyor olması, yani Venüs'ün Aslan Burcu'na geçiyor olması özellikle hani hayatınızda birisi yoksa tutkulu, motive aşkları gündeme getirecektir, ortaya çıkartacaktır. Venüs Aslan Burcu'ndayken aşklar biraz daha sıcak, samimi ve candan ortaya çıkar arkadaşlar. Gerçekten sizi mutlu eder ve uzun vadeli, istikrarlı olabilecek aşk fırsatlarıyla karşılaşırsınız. Ee, Aslan Burcu sizin adınıza <clears throat> yurt dışı, yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, e, hukuksal konular, e, seyahatler, tatillerle alakalı olan e, konular, belki yüksek öğrenim, akademik kariyerle alakalı işlerinizi ifade eden alan aslında. Şimdi Venüs sadece aşkı temsil etmiyor. Venüs aynı zamanda hayattan zevk aldığımız konular, ticari anlamda ortaklıklar ve finansal temsiliyetleri de var. Yetenek ve becerilerimizi nasıl ortaya koyduğumuzu gösterir Venüs. Dolayısıyla aslında saydığımız bu işte yabancı bağlantılı konular olabilir, belki eğitimsel meseleler olabilir, yüksek öğrenimle ilgili işler olabilir veya medya iletişim, yayıncılık alanında faaliyet göstermek olabilir. Buralarda biraz daha fazla kazanç elde edebileceğiniz yeni fırsatların ortaya çıkması, yeteneklerinizi daha etkili bir şekilde parlatabilme konularının gündeme gelmesi mümkün olacaktır Venüs Aslan Burcu'ndayken. dokuz Eylül tarihine geldiğim zamansa Mars Retrosu başlıyor arkadaşlar. Eylül ayının belki de en can sıkıcı konusu bu aslında. Hani hiç lafı eğip bükmeye gerek yok. Ee, normal şartlarda Mars iki yılda bir retro yapar arkadaşlar. Ee, şansımıza işte iki bin yirmi yılına denk geldi Mars retrosu. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık zaten. Bir o eksikti, o da geldi, tam oldu. Şimdi dokuz Eylül'deki Mars retrosu Kasım ayı ortalarına kadar sürecek arkadaşlar. Ve Mars bu retroyu Koç burcunda gerçekleştirecek. Mars'ı hep nasıl anlatıyoruz? Astrolojide hırs, tutku, motivasyonumuzu, enerjimizi, e, risk alıp cesaret göstermekle ilgili aksiyonlarımızı, inisiyatif kullanmayı, konsantre olabilmeyi, motivasyonumuzu, tuttuğumuzu kopartmakla ilgili aksiyonları, savaşmayı, mücadele etmeyi, karşımızdakileri e, hani o giriştiğimiz mücadeleleri aslında e, temsil ediyor. Biraz daha o hani içten içe bizi motive eden enerjidir Mars. Şimdi Mars retro pozisyondayken bu özellikleri sergileyemez. Moral ve motivasyonumuz biraz düşebilir. Frene basmak gibidir. Frene basıp vites düşürmektir arkadaşlar Mars'ın retrosu. Dolayısıyla aslında bu iki aylık, iki buçuk aylık süreç içerisinde hepimiz böyle biraz kendimizi güçten düşmüş hissedebiliriz. Ee, önümüzdeki konulara e, motive bir şekilde yaklaşabilmek, onlara odaklanabilmek zor olur. Kolumuzu kaldıracak halimiz olmaz. Bir isteksizlik, bir e, aman sen de koy vermişlik ortaya çıkabilir arkadaşlar. E, diğer taraftan en önemli şeylerden bir tanesi Mars hepimizin e, bağışıklık sistemini ifade eden gezegendir. Vücudun savunma sistemidir arkadaşlar Mars. Mars retro, retro iken bağışıklığımız da düşebilir vücut anlamında ve biraz daha hastalıklara açık hale gelebiliriz. Özellikle zaten mevcut hali hazırda bir pandemi döneminden geçiyor olduğumuz için Mars retrosunda özellikle e, ekstra ekstra e, özen göstermemiz sağlığımıza e, önem e, taşıyacaktır. Koç burcu sizin adınıza aşk, çocuklar, hobilerle alakalı, yatırım, borsa konularını içeren, eğlenceyle alakalı olan alanınız.
Mars'ın bu alanda retro yapıyor olması aslına bakarsanız es-, eski aşk gündemlerini, e, tekrar önünüze getirebilir. Daha önceden veya hali, hali hazırda bir aşkınız varsa onunla çözülmemiş problemlerin pişip pişip önünüze gelmesini sağlayabilir. Veya çocuk sahibiyseniz çocuğunuzun eğitim ve geleceğiyle ilgili daha önceden, e, karşılaştığınız bir takım zorlanmaların tekrar gündeme geldiğini görebilirsiniz belki. Veya bir hobiniz varsa o hobinizi hayata geçirmek konusunda halletmediğiniz bir takım sıkıntı ve sorunlar varsa yine Mars retrosunda bunlar önünüze gelebilir arkadaşlar. on dört Eylül tarihine geldiğim zaman Jüpiter retrosu bitiyor. Sizin adınıza ekstra güzel bir haber bu. Neden? Çünkü Jüpiter Yay burcunu yöneten gezegen zaten. E, Mayıs ayından beri retro pozisyondaydı. Oğlak burcunda retrosunu yapıyor arkadaşlar. E, Jüpiter zaten bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gezegeni. Finansal temsiliyeti var. Ekonomik anlamda, e, bize faydası var. Ve dediğim gibi Yay burcunu yöneten gezegen. Oğlak Burcu sizin adınıza aslında finansal kazanç alanı. Dolayısıyla aslında finansal kazançları temsil eden gezegenin finansal kazanç alanı içerisinde yer alıyor olması sizin adınıza aslında güzel bir e, konu. Fakat işte Jüpiter retro pozisyonu e, söz konusu olduğu için yaz dönemi biraz böyle finansal anlamda yerinde sayan, patinaj çeken konularla mücadele etmek üzere geçmiş olabilir. Şimdi on dört Eylül itibariyle Jüpiter'in retrosu bitiyor ve ileri harekete başlıyor Jüpiter. Dolayısıyla hani parasal konularla alakalı beklentilerinizi biraz daha karşılayabilecek veya şu anda tıkanmış, engellenmiş veya akmayan meselelerin önündeki engellerin kalkması ve akışın tekrar başlaması yönünde size destek sağlayacaktır arkadaşlar. Sizin adınıza güzel haber. on yedi Eylül tarihine geldiğim zaman Başak Burcu'nda yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Başak Burcu zaten verimli bir burç. Yani hani zaten toprak elementi, böyle hani titiz, hassas, detaycı yaklaşımlarımızın ortaya koymuş olduğumuz eforun karşılığını elde edebileceğimiz bir burç. Ee, yeni ay olması yeni başlangıçların açığa çıkmasını aslında sağlıyor. Başak Burcu sizin adınıza kariyer alanı arkadaşlar. Bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor olması kariyerinizde gerçekten dönüm noktası olabilecek yeni fırsatlarla karşılaşabilmek yönünde etki ortaya çıkartabilir. İş arıyorsanız, işsizsiniz, iş fırsatlarını getirecektir arkadaşlar size. Bu yeni ay zamanında Satürn'ün ve Plüton'un Oğlak Burcu'ndan pozitif yönde desteği var bu yeni aya. Bu çok önemli. Satürn'de, Plüton'da Oğlak Burcu'nda işte Jüpiter'in retroyu bitirdiği o finansal kazanç alanınızda Satürn ve Plüton e, buradan destek gösteriyor olması gerçekten hani o para akışındaki hızlanmayı arttırabilir. Bunu da iş sayesinde yapabilir. Kariyer fırsatları sayesinde yapabilir. Bir işiniz, kariyeriniz varsa belki yükselme, zam, terfi, prim gibi olasılıkların gündeme gelmesi durumu söz konusu olabilir. Veya dediğim gibi işsizseniz iş bulma durumu e, anlamında e, ortaya çıkabilir. Satürn ve Plüton astrolojide yaşça, deneyimli, bizden tecrübeli kişileri, otorite pozisyonunda gördüğümüz kişileri temsil eder. E, bu kişilerin desteğiyle birlikte belki kariyerimizde bir değişim e, durumu ve buna bağlı olarak finansal kazançlarımızda bir artış süreci karşımıza gelebilir arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun diyelim sizler adına.
yirmi yedi Eylül tarihine geldiğim zaman Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Şimdi Merkür e, zaten iletişimlerimizi, fikir ve düşüncelerimizi nasıl ifade ettiğimizi gösteren gezegen. Akrep Burcu ise astrolojide hani yaşadığımız tecrübe ve deneyimlerle edindiğimiz bilgi ve tecrübeleri e, kullanarak hayata yeniden başlamak, küllerinden yeniden doğmak e, konusunu aslında ifade ediyor. Şimdi Merkür Akrep Burcu'ndayken arkadaşlar fikir ve düşünceler, o iletişimler biraz daha duygusal, daha içten bir hal alabilir. Burada kendimizi ifade etmek konusunda biraz kendimizi frenleyebiliriz. İşlerimizi biraz gizlilikle yürütmek isteyebiliriz. Akrep Burcu'nun teması içerisinde yer alır o gizlilik teması. Herkese her şeyi açmayabiliriz. Güven duymayabiliriz karşımızdaki insanlara. Hayal gücü ve yaratıcılığımız çok güçlü çalışır. Ön sezilerimize çok güvenmemiz gereken bir zamandır. İçimize doğan gerçekten hani gerçek olması ihtimali yüksektir Merkür Akrep Burcu'nda ilerlediği zamanlarda. Dolayısıyla hani burada biraz daha e, nasıl söyleyebilirim, güçlü stratejiler kurabilmek, e, hayatlarımıza ilerleyebilmekle ilgili önümüzde engel olan şeyler neyse onları alt etmekle ilgili ne gibi stratejiler kurgulayabilirim, onların üzerine kafa yormak için güzel bir zamandır. Satranç oynamak gibidir arkadaşlar. beş altı hamle sonrasını düşünerek hareket edersiniz Merkür Akrep Burcu'ndayken. Dolayısıyla aslında hani bu e, zihin e, jimnastiği hepimize iyi gelecektir. Akrep Burcu sizin adınıza aslında biraz kapalı bir alan. Yani bu alan işte gizli saklı işler, gizli düşmanlar, e, dedikodular, e, psikolojik sağlık, bilinçaltı konuları, biraz daha okült konuların yer aldığı bir alan. Rüyaları da aslında ifade ediyor. Şimdi Merkür bu alanda ilerlediği süreçlerde e, yapabileceğiniz en iyi şeylerden bir tanesi aslında hani ruhsal anlamda, manevi anlamda sizi rahatlatan bir takım teknikler varsa bunlarla ilgili eğitimler almak, belki kendinizi bu yönde geliştirmek yönünde hareket edebilirsiniz. Diğer taraftan E tabii ki e, bu süre zarfı içerisinde ortaya koyacağınız fikir ve düşünceleri dediğim gibi biraz gizlilikle yürütmek isteyebilirsiniz. Herkesle paylaşmamanızda fayda var. Paylaştığınız kişilerin dost veya düşman olduğunu ayırt edemeyebilirsiniz bu süre zarfında ve o kişiler dönüp sizin arkanızdan dolanıp bunu aleyhinize kullanabilirler. Biraz daha sakin kalmaya çalışmanız gereken, biraz daha hani kendinizle bu fikir ve düşünceleri e, olgunlaştırmaya çalışmanız gereken bir dönemde olacaksınız. otuz Eylül tarihinde Satürn Retrosu da bitiyor. Bu da çok güzel bir haber sizin için. Mayıs'tan beri retroydu arkadaşlar Satürn'de. <clears throat> İçinde bulunduğumuz dönemde de o da Oğlak Burcu'nda, yani sizin finansal kazanç alanınızda. Satürn zaten bizi biz yapan gezegendir arkadaşlar. Engelleyici, kısıtlayıcı, zorlayıcı yönleri vardır. Hayatlarımızda daha ileriye yönelebilmek için, daha istikrarlı ilerleyebilmemiz için önümüze bir takım sıkıntı ve zorlanmalar çıkartır. Biz buradan edindiğimiz deneyimlerle, aldığımız sorumluluklarla daha güçlü bir şekilde ilerleyebileceğimiz süreçlere gireriz. Satürn retro iken bu sınavlarını biraz daha ağırlaştırır, soruları zorlaştırır diyeyim.
Ee, şimdi sizin finansal kazanç alanınız olduğu için Satürn'ün retro olduğu bu dönemde, hani Mayıs'la Eylül arası özellikle, hatta Mayıs-Eylül arası olmasına gerek yok. Satürn zaten iki bin on dokuz yılı başından beri Oğlak Burcu'nda, yani bence son iki senelik süreçte hep finansal konularda bir toparlamaya çalışma, hep kendinizi böyle bir yenileme, belki finansal anlamda ekstra sorumluluklar alma, belki bazı borçların altına girme veya hani İşiniz, kariyerinizle ilgili belki bir takım sıkıntılı ve sorunlu gündemler sebebiyle daha küçük paralarla idare etmeyi öğrenmeye çalışmak yönünde etkilerle mücadele ettiniz. Şimdi Satürn'ün retrosu bittikten sonrasında artık daha e, bu parasal konularınızı toparlayabileceğiniz ve daha e, net bir şekilde önünüzü görebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. üç ay Satürn Oğlak Burcu'nda kalacak arkadaşlar. Aralık ayı itibariyle Satürn burç değiştiriyor ve bir daha Oğlak Burcu'na geri dönmeyecek. Dolayısıyla aslında son iki yıllık, iki buçuk yıllık dönemin sonuna gelmiş durumdasınız. üç ay daha sabrederseniz eğer finansal anlamda bu zorlanmalarınızın da üstesinden gelebileceğiniz deneyimlere sahip olmuş olacaksınız diyelim. Umuyorum güzel bir Eylül geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun arkadaşlar. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.